Günaydın hayat, günaydın bedenim, günaydın bedenler, günaydın moleküller, günaydın evren, günaydın dünya, günaydın kuantum dolaşıklıklar. Her gün, bir yıl, yüz gün, yüz kez hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ben bunu hayatın tümü bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir olarak yapıyorum. Evet, günaydın yeni gün, günaydın bedenim, günaydın evim, günaydın hayat, günaydın takım arkadaşlarım, günaydın sonsuz varlığım, günaydın tüm moleküller. Nasıl bu kadar şanslı oldum? Hayatın tümü bana sağlık, kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Bugün hayatımda neleri olmaya, bilmeye, alıp kabul etmeye gönüllü olabilirim. Bugün hayatımda neleri olmaya, ne olmaya, nasıl olmaya gönüllü olabilirim. Bugün ben kimim? Hangi muhteşem ve sihirli maceralarım var? Hangi muhteşem sihirli armağanlarımı toplayacağım, alıp kabul edeceğim? Bugün ben neyim? Bugün ben kimim? Bugün hangi hediyelere sahibim? Bugün yaşamıma, işime, hayatıma neleri çekebilirim, ekleyebilirim? Bugün kimlerle iletişime geçersem bana, işime, hayatıma katkı olurlar. Bugününden farklı neyi olabilirim, oluşturabilirim? Bugün geçmişte hiç seçmediğim farklı neyi seçebilirim? Bugün sadece benim bildiğim ve dünyada, evrende başka hiç kimsenin bilmediği ve kolaylıkla yaptığım neyin farkında olabilir ve alıp kabul edebilirim ki bu hayatımda mucizevi, sihirli değişimler, yaratımlar yaratsın. Bugün geçmişte hiç seçmediğim farklı neyi seçebilirim? Bugün ben ve bedenim toplam kolaylıkla tanım dışı, kontrol dışı, limit dışı, form, yapı, anlam, önem dışı, eş merkezlik dışı, doğrusallık dışı olmak için hangi enerji, alan, bilinç olabilirim ki gerçek, bambaşka olasılıklara sahip olabileyim? Buna izin vermeyen ne varsa her şeyin topuna pat. Bugün ben gerçekten gerçek neyi yaratmayı seçiyorum. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe, sağlık ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir.
Ben de alır kabul ederim. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Şükürler olsun, ben o kadar şanslıyım ki aldığım nefese, sahip olduğum her şeye, yaşamın armağanlarına, Yaradan'ın bana lütuflarına her an şükürdeyim, teşekkür ediyorum, minnettarım. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana sağlık, kolaylık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Elementlerin kuantum dağışıkları çalışın, çalışın, çalışın. Evren yedi yirmi dört arkamı kollar mısın lütfen? Sihrini gösterir misin lütfen? Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla geliyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Ne kadar şanslıyım. Çünkü ben Yaradan'ın suretinde hayatta kutsanmış çocuğuyum. Sonsuz varlığım alıp kabul ediyorum. Bugün kim olabilirim, ne olabilirim, neyi seçebilirim, neyi fark edebilirim ki şu an sahip olduğum paradan daha fazla kolaylıkla şimdiye kadar hiç tahmin bile edemeyeceğim yerlerden, alanlardan hayatıma parayı davet edip alıp kabul edebileyim. Tümüyle ve kolaylıkla yaşamıma farklı neyi seçebilirim, çekebilirim ki para oluşturacak ve yaratacak bambaşka olasılıkları şimdi hayatıma, kendime çekebileyim. Bugün neyi seçebilirim ki parayı daha kolay ve şimdiye kadar hiç e, tahmin etmediğim yerlerden, alanlardan hayatıma davet edeyim. Tümüyle kolaylıkla yaşamımı farklı neyi çekebilirim ki para oluşturacak ve yaratacak bambaşka olasılıkları şimdi hayatıma çekeyim. Ben ve bedenim sonsuz varlığımla, takım arkadaşlarımla, rehberlerim, meleklerimle, görünmez kuvvetleriyle, yeryüzünün gökyüzünün güçleriyle, elementallarla, evrenin sihriyle bugün yaşamıma farklı para akışı yaratacak hangi olasılıklara Mucizelere sahibim. Bunu en çok kim, kimler ve nelerle yaratabilir, oluşturabilir ve alıp kabul edebilirim? Kimlerle iletişime geçersem bunlar ortaya çıkar. Bunun için ne gerekir? Evren, elementlerin kuantum değişiklikleri, katkınızı talep ediyorum. Teşekkür ediyorum. yedi yirmi dört sihrini gösterir misiniz sevgili evren? Kendimi olduğum gibi seviyor ve kabul ediyor ve onurlandırıyorum. Ben muhteşemim, ben görkemliyim, ben mucizeyim, ben kolaylık, neşe, sağlık, ihtişam, paranın ta kendisiyim. Ben bu dünyaya bir armağanım. Ben sihrim, kolaylığım, neşeyim. Bundan daha iyi nasıl olurum? Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana sağlık, kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Ben gücüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben kontrolüm, ben kolaylık, neşe ve ihtişamım, ben paranın ta kendisiyim. Ben sihrin ta kendisiyim, ben sağlığın ta kendisiyim. Daha başka neler mümkün? Başka kimsenin mümkün olmadığını düşündüğü, benim için mümkün olan, bugüne kadar imkansız yaptığım neyi bugün seçebilirim ki? Eğer şimdi tüm olasılıklara izin verseydim, bu realitenin ötesinde benim için çok farklı bir realite gerçekleşseydi. Bunu olmama, bilmeme, fark etmeme, algılamama, alıp kabul etmeme ve yapmama izin vermeyen her şeyi ee, tüm sonsuzluklar boyunca yıkıp gazilyon kere yaratımlarını iptal ediyorum. Right wrong, good bad, P O C, P O D, nine, short boys and beyonds. Paranın tümü bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl alır? Paranın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Paranın, servetin tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Paranın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Paranın tümü bana kolaylık, neşe, ihtişamla geliyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Paranın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Paranın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Servetin tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Paranın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Paranın tüm bana neşe, güle, oynaya, kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Paranın tüm bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Servetin tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Paranın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Paranın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Paranın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Bugüne kadar tüm zaman, mekan, boyut ve realiteden atalardan dört trilyon yıllık geçmişten getirdiğim parayla ilgili tüm bakış açılarımı, yargılarımı, inançlarımı, korkularımı, ah, ahit, adak, sadakat yeminlerimi, yazılı kan taş sözleşmelerimin hepsine itiraz edip, pes edip, yürürlükten kaldırıp Yok edip kazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal ediyorum. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Ben ve bedenim hangi enerji alan bilinç olabiliriz ki toplam kolaylık alan hızında parayı, serveti, neşeyle, kahkahayla hayatımıza çekip eğlenmek, konforlu, ihtişamlı bir yaşam sürmek ve yeni olanaklar, yeni yatırımlar için kullanabilelim. Buna izin vermeyen ne varsa her şeye pokpot. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Ben gücüm, ben farkındalığım, ben hayatım, ben kontrolüm, ben mucizeyim, ben sihirim, ben kolaylığım, neşeyim, ihtişamım, ben parayım, ben gücüm, ben hayatım, ben farkındalığım, ben kontrolüm. Ben hayatın ta kendisiyim. Ben hayatımın, yaşamın gerçek kaynağıyım. Kendimi seviyorum, kendimi onaylıyorum, kendimi olduğum gibi alıp kabul ediyorum. Ben muhteşemim, ben görkemliyim. Ben dünyaya, evrene bir hediyeyim. Hayatın tümü bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur, daha başka neler mümkün? Bugün ne kadar şanslı oldum. Hangi enerji alan bilinç ve seçim olabilirim ki hedonistik, canlı, orgazmik hayallerimin de ötesinde olan muhteşem bir geleceği şimdi olduğundan daha büyük ve kolaylıkla ve ihtişamla yaratabileyim. Buna izin vermeyen ne varsa gazilyon kere yaratımlarını tümüyle iptal ediyorum. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Bugün gerçek, bugün finansal realitemi değiştirecek hangi enerji alan bilinç olabilirim? Neyi seçseydim şu an olduğumdan çok daha fazla, daha büyük para ve olasılıklar yaratabilirdim. Buna izin vermeyen ne varsa pok pot. Sürdürülebilir bir gelecek ve sürdürülebilir bir para akışı yaratmak için ben bedenim hangi enerji alan bilinç olabiliriz? Buna izin vermeyen ne varsa pok pot. <clears throat> Bunun benim için yaşamıma hediyesi nedir? Bugün ben kimim, kim olabilirim? Ben bedenim birlikte nasıl bir seçim soru olası katkı olabiliriz ki bugüne kadar oluşturulmamış her şey olmaya, alıp kabul etmeye, hmm, on emirden işlemeye, oluşturmaya, yaratmaya, açığa çıkarmaya, kesintisiz paranın kaynağı olmaya, kesintisiz sürdürülebilir gelecek yaratmaya gönüllü olabileyim. Bu ne yaratır? Bunun en çok aa, ne bana getirir? Kimler bana getirir? Bunu yaratacak hangi farklı sonsuz olasılıklara sahibim?
Ben gücüm, ben farkındalığım, ben yetişim, ben farkındalığım, ben yetişim, ben kontrolüm, ben kolaylık, neşe, ihtişam ve ben paranın ta kendisiyim. Ben farkındalığım, farkındalığım büyütecek, besleyecek ve açığa çıkaracak neleri keşfedebilirim? Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Bu mantığında daha ötesinde neler mevcut? Bunun bana hediyesi nedir? Bugün bana hediye, bugünün bana hediyesi nedir? Hmm, geri ve değinin bilincinden işleseydim hayatımda neler değişirdi ve neler kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla yaratırdı. Onlar nasıl yaptıysa benim de başarmama bir engel olmadığı gibi bir ilginç bakış açısına sahibim. Bundan daha iyi nasıl olur, daha başka neler mümkün? Ben bedenim tümüyle toplam kolaylıkla sonsuzluk boyunca tanım, form, yapı, anlam, önem dışı, tanım dışı, kontrol dışı, limit dışı, eş merkezlik, doğrusallık dışı olmam için hangi enerji, alan, bilinç olabilirim? Buna izin vermeyen ne varsa her şeyi bildiğim, bilmediğim, gizli saklı, var olan gizli ajandaları, sonuçlandırmaları, projeksiyonları, her şeyi hemen şimdi kolaylık kuvvetimin tümüyle iptal edip yok ediyorum. P O C and P O D. Bugün hayatım farklı bir başlangıcın ilk günü olsaydı sonsuz varlığım bugün neyi seçerdim? Bugün daha fazla neşe, daha fazla para, daha fazla iş, ilişkiler, arkadaş enerjiden işleseydim. Açığa çıkartacak ve para bana sınırsız para yaratacak, sürdürülebilir gelecek yaratacak, daha fazla zaman yaratacak, oluşturacak, açığa çıkartacak, sürdürecek ve sürdürülebilir kılacak. Bunun oluşmasına bana katkı olacak, yeryüzüne ve evrene katkı olacak, yeryüzüne ve evren benim destekleyeceği neleri olmaya, bilmeye, fark etmeye, almaya, alıp kabul etmeye gönüllü olabilirim. Bu ne yaratırdı hayatımda? Bunun için ne gerekir? Bu nasıl ortaya çıkar? Bunun için şimdi ne olursa olsun, nasıl görünürse görünsün, ne gerekirse gereksin, neye mal olursa olsun, her şey olmaya, oluşturmaya gönüllüyüm. Bunun için sonsuz olasılıklarım nelerdir? Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Nasıl bu kadar şanslı oldum? Bilinçten her an yedi yirmi dört bilinçten işlemek için gönüllüyüm. Bugün ben kimim ve bugün hangi farklı işi neşeyle, kolaylıkla ortaya çıkarabilirim? Bugün ben hangi seçim ve neler daha fazla eğlendirir, güçlendirir? Neyi seçseydim bana kolaylık, neşe getirirdi? Hayatım neye benzemesini arzu ederdim? Nerede yaşamayı istiyorum? Sonsuz varlığım bununla ilgili neyin farkında? Sonsuz varlığım bununla ilgili neyi seçerdin? Gerçek ben nerede yaşamak istiyorum? Gerçek ben nasıl bir iş yaratmak istiyorum? Gerçek ben nasıl yaşamak istiyorum? Gerçek ben ne istiyorum? Bunların farkında olmaya, bilmeye, alıp kabul etmeye ve eyleme dökmeye hazırım. Neye mal olursa olsun bunu yapmaya hazırım. Bunun için ne gerekir? Bunun için kimlerle iletişime geçsem, ne yapsam, neyi alıp kabul etsem bu ortaya çıkardı. Hayatımda bugüne kadar öngörmediğim başka neler mümkün? Hangi kapasitelerim bugün alıp kabul etmeye gönüllü olabilirim ki? Daha önce hiç seçmediğim, cesaret edemediğim seçimlerimi şimdi yaşama ekleyebilirim.
Ben ve bedenim toplam kolaylık, atılmış, kontrol dışı, limit dışı, form, yapı, anlam, önem dışı, iç merkezlilik ve doğrusal kişi olmam için hangi enerji, alan, bilinç olabilirim? Buna izin vermeyen ne varsa her şeyi yaratımlarını gazilyon kere iptal ediyorum. Right on good bad book but online shorts boys and beyonds. Bundan daha iyi nasıl olur, daha başka neler mümkün? Bugün yaşamda kimlerle iletişime geçseydim bana giriştiğim her işte sonsuz olasılıklar ve para yaratırdı. Para akışları yaratacak, oluşturacak hangi kişileri ve işleri hayatıma ekleyebilirim? Gerçekten kendime ulaşmak için beni kısıtlayan tüm yargı, bakış açısı ve kısıtlılıkla ilgili her şeyden vazgeçseydim bu neye benzerdi? Bu ne yaratırdı? Bu nasıl olurdu? Sahip olduğum hangi kapasitelerimi açığa çıkardı? Bugün farklı neyi seçebilirim? Bunun için şimdi bana ne gerekir? Dün kendimle ilgili ve bugün oluşturduğum tüm ilişkilerimi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Dün olduğum herkes, her şeyler her yerle. Tüm ilişkimi yıkıp yaratımlarını gazilyon kere iptal ediyorum. Right on good bad P O C P O D all nine shorts boys and beyonds. Tüm setlerim, bariyerlerimi yıkıp magmaya kadar gönderiyorum. Arka kapım ve tüm portallarımı yedi yirmi dört kapan kapan kapan. Evren yedi yirmi dört arkamı kollar mısın lütfen? Dün kendimle ilgili ve bugün oluşturduğum tüm ilişkilerimi yaratımını iptal ediyorum. P O C P O D. Bugün oluşturmak için dün ile ilişkilendirdiğim tüm referans noktalarını yarattığım sebep sonuç ilişkilerini, algoritmik hesaplamaları, projeksiyonları, beklenti yarattığım her yere her şeyi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Right on good bad P O C P O D all nine short boys and beyonds. Hayallerimin de ötesinde bir yaşam, bir sürdürülebilir bir gelecek oluşturmak, yaratmak için şimdi bana ne gerekir? Bunu en çok ne yaratır? Gerçek ben nerede ve nasıl bir hayat seçiyorum? Bunu anlamam, bilmem, görmem, ortaya çıkarmam ve eyleme geçmem için ne gerekir? Bunun için kimler ve neler bana katkı olur? Bugün bunları fark etmeyi seçiyorum. Bugün, bugüne kadar hiç yapmadığım neyi yapmaya, olmaya, alıp kabul etmeye gönüllü olabilirim ki istediğim hayatı yaratabileyim. Ve gerçek bu ne yaratır? Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Evren sihrini göster, arkamı kolla lütfen. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Şükürler olsun, teşekkür ediyorum. Yaradan'ın verdiğin, vereceğin her şeye minnettarım. Sağlığımı aldığım nefese, sonsuz olasılıklara, bilincime her an bilinçten işlememi sağladığın için minnettarım. Her an nezaket, şükran dolu olmamı sağladığın için minnettarım. Her an sağlıklı olmamı sağladığın için minnettarım. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olurum? Daha başka neler mümkün? Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Daha başka neler mümkün? Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam, armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe, ihtişam, sağlık, armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana armağanlar, sağlık, neşe, ihtişam, kolaylıkla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe, ihtişam, sağlık ve armağanlarla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Evren sürekli bana sonsuz olasılıklarını sunar. Çünkü beni çok sever. Ben de evreni çok seviyorum. Ben bütünle birim. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe ve ihtişam ve armağanlarla gelir. Evren yedi yirmi dört arkamı kollar. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, sağlık, neşe, ihtişam ve armağanlarla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Sonsuz varlığım, evren. Sihrinizi gösterir misiniz? Lütfen. Teşekkür ediyorum. Minnettarım. Şükürler olsun.